Toyota, Samsung ve batılı devler küçültülmüş batarya teknolojilerini sessizce test ederken, Huawei tüm otomotiv endüstrisinde şok etkisi yaratan bir hamle yaptı. Elektrikli araçlar için üç bin kilometrelik üç bin dokuz yüz altmış sekiz mil bir menzil sunabilen katı hal bataryası. Bu artık bireysel modeller veya markalar arasında bir rekabet değil. Bir hayatta kalma yarışı. Diğer otomobil üreticileri önümüzdeki iki üç yıl içinde bu teknolojiye ayak uyduramazlarsa, pazarı tamamen kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacaklar. Günümüzün dört bin altı yüz seksen hücrelerinin iki katı enerji yoğunluğuna sahip, dört dakikada şarj olabilen ve katı hal teknolojisinin en büyük kusuru olan hızlı bozulma sorununu çözen bir pil mimarisinden bahsediyoruz. Ve belki de en ürkütücü yanı, Tesla. Bu alanda soğukkanlı bir hedefle tüm gücünü ortaya koyuyor ve Şangay Gigafactory'de yılda bir virgül üç milyon aracı geçmeyi hedefliyor. Sonuçta Huawei, Çin'de her yıl başvurulan yedi bin altı yüzden fazla pil patenti arasında sadece bir isim. Ve sonuçta mesele artık kağıt üzerinde kimin liderlik ettiği değil, laboratuvar vaatlerini seri üretime kimin dönüştürebildiği. Sebep, önümüzdeki on yılda ulaşımın tüm geleceğini şekillendirebilir. Ve bunu hemen şimdi öğrenmeniz gerekiyor. üç bin yüz kilometrelik bir batarya nasıl gerçekten de lider olabilir? Gerçekten öyle mi? Yoksa sadece laf mı ediyorlar? Dürüst olalım. Kimse Huawei'nin böyle bir şey yapacağını tahmin etmemişti. Hepimizin bildiği, batılı hükümetlerle yaşadığı anlaşmazlıklarla sürekli gündemde olan telefon şirketi bu. Bir otomobil üreticisi değiller ve e-ücretli pillerde de hiçbir zaman büyük bir isim olmadılar. Ama birdenbire bomba gibi bir haberle karşımıza çıktılar. Kilogram başına enerji yoğunluğu beş yüz watt saati bulan yepyeni bir katı hal pili. Bunu bir perspektife oturtmak gerekirse, B A, mevcut bir Tesla uzun menzilli modelinde bulabileceğinizin neredeyse iki katı. Ve mesele sadece daha fazla enerjiyi sıkıştırmak değil. Huawei, yıllardır katı hal pillerini geride tutan en büyük sorunu, yani lityum ile katı elektrolit arasındaki arayüzdeki hızlı bozulmayı çözdüklerini iddia ediyor ediyor. Temel olarak çoğu katı hal pili, özellikle de sihrin gerçekleştiği noktada, hızla bozulur. Ancak Huawei, sülfür elektrolitlerini nitrojenle katkılayarak bunu düzelttiğini söylüyor. Kulağa çok teknik geliyor. Ancak kısacası işe yarıyor. Doğruysa bu tüm sektörün aradığı eksik bulmaca parçası olabilir. Şimdi yaklaşık üç bin kilometrelik menzil, yani yaklaşık üç bin dokuz yüz altmış sekiz mil. Evet, kulağa biraz çılgınca geliyor, değil mi? Yani neden Los Angeles'tan Chicago'ya durmadan gitmem gereksin ki? Ama mesele bu değil. Buradaki asıl değer esneklik. Otomobil üreticileri sahi bu teknolojiyi daha küçük daha hafif ve daha verimli elektrikli araçlar üretmek için kullanabilir veya aynı pil boyutunu az koruyarak sürücülere bin altı yüz ila iki bin dört yüz kilometrelik gerçek sürüş menzili sağlayabilirler. Her iki durumda da bu benzinli motorlar için kötü haber. Çünkü elektrikli araçlar aniden sadece daha temiz olmakla kalmayacak. Neredeyse her açıdan daha iyi hale gelecek. Daha hafif, daha hızlı, daha uzun menzilli. Yakıtı daha ucuz. Oyunu değiştiren bir şey. Hadi biraz da şarjdan bahsedelim. İnsanların elektrikli araçlarla ilgili hala en büyük şikayetlerinden biri şarj süresi. Ya gece boyunca şarj etmeyi unutursam? Ya acelem varsa? İşte bu bahanenin geçerliliği sona ermek üzere. Zeekr, B Y D ve Xpeng gibi şirketler yaklaşık dört yüz seksen kilometre menzil sağlayacak kadar sadece beş dakikada şarj olabilen pilleri test ediyor. Ve hayır, bu sadece Çin'de olmuyor. Avrupa, A B ve hatta Avustralya'da ultra hızlı şarj istasyonları kuruluyor. Çok geçmeden bir elektrikli aracı şarj etmek, bir fincan kahve almak gibi olacak. Kenara çekip beş mil yol kat ediyorsunuz ve birkaç yüz kilometre daha gidebiliyorsunuz. Şimdi kendimizi kaptırmayalım. Bu teknoloji hala oldukça pahalı. Kibali bu açı başına bin iki yüz dolara kadar çıkabiliyor. Bu, günümüzün uygun fiyatlı elektrikli araçlarında bulunan tipik A F P aküsünden yaklaşık yirmi kat daha fazla. Yani evet, bu aküyü kullanan ilk modeller üst düzey olacak. Lüks arabaları, süper arabaları veya son teknoloji elektrikli S U V'ları düşünün. Ama O L E D T V'lerin eskiden ne kadar pahalı olduğunu hatırlıyor musunuz? Artık Black Friday'de Walmart'tan bir tane alabilirsiniz. Katı hal pilleri de muhtemelen aynı eğriyi izleyecektir. Bugün premium, yarın ana akım. Peki, Huawei Lidar mi? Yoksa sadece çok mu gürültü yapıyor? Açıkçası, söylemek için henüz çok erken. Patent başvuruları yaptılar ve iddialı iddialarda bulundular. Ancak henüz hiçbir bayide bu teknolojiyi kullanan, satın alabileceğiniz bir araba yok. Yine de bir şey kesin. Çinli teknoloji devleri şaka yapmıyor. Elektrikli araç dünyasını gerçekten sarsacak paraya, yeteneğe ve motivasyona sahipler. Bu arada Japonya'da Toyota, iki bin yirmi birde yakında katı halli bir araç üreteceklerine söz vermişti. Ee, şimdi iki bin yirmi beş ve bilin bakalım ne oldu? Hala piyasaya çıkacağına dair bir işaret yok. Bu gidişle Half-Life üçü beklemeye başlıyoruz. Herkes geleceğini söylüyor ama ne zaman geleceğini kimse bilmiyor. Yani evet, Huawei'nin pil oyununa girmesi ilk başta rastgele görünebilir. Ancak daha yakından baktığınızda bu büyük bir değişimin başlangıcı olabilir. Geleneksel otomobil üreticileri tarafından değil, devasa Ar Ge bütçeleri olan ve kanıtlaması gereken bir noktaya sahip teknoloji şirketleri tarafından yönlendiriliyor. Peki ya bu tür şirketler ciddileştiğinde? Dünyanın geri kalanının buna dikkat etmesi gerek.
Peki, katı ve yarı katı pil arasında ne var? Huawei'nin üç bin kilometrelik pili, yirmi dört M'nin teknolojisini neden geride bırakabilir? Hızla gelişen elektrikli araç teknolojisi dünyasında, dünyanın farklı yerlerinden iki çığır açıcı pil teknolojisi ortaya çıktı. Bir tarafta hızlı şarj, olağanüstü soğuk hava dayanıklılığı ve dünya standartlarında güvenlik özellikleri sunan Eternalite Electrolyte ile pil dünyasını şaşkına çeviren A B D merkezli bir girişim olan yirmi dört M Technologies var. Üstelik katı hal teknolojisine başvurmadan. Öte yandan, elektrikli araç bataryası sektöründe şaşırtıcı bir yeni oyuncuyla karşılaşıyoruz. Ulaşımdan ziyade telekomünikasyonla tanınan Çinli teknoloji devi Huawei. Ancak Huawei'nin son duyurusu, kilogram başına beş yüz W H enerji yoğunluğuna sahip. Yani bir arabayı üç bin yüz altmış kilometreye kadar çalıştırabilecek bir katı hal bataryası. İkisi arasında daha yıkıcı olanı olabilir. Her iki teknolojide dikkate değer bir mühendislik örneği olsa da, Huawei'nin katı hal gücüne yaptığı atılım, sektör için daha derin ve potansiyel olarak daha dönüştürücü sonuçlar ortaya koyuyor. Mesele sadece yüksek rakamlar değil, aynı zamanda günümüzün elektrikli araç sınırlamalarını ortadan kaldıracak şekilde pil tasarımının fiziğini ve ölçeklenebilirliğini yeniden tanımlamakla ilgili. Ham rakamlarla başlayalım. yirmi dört M'nin Eternalite sistemi, yenilikçi Impervio ayırıcısıyla birleştirildiğinde, katı hal olmayan bir bataryada şimdiye kadar doğrulanmış en yüksek enerji yoğunluğu olan kilogram başına altı yüz altmış W H'ye ulaştığı bildiriliyor. Bu, teorik olarak bin mil, bin altı yüz kilometre, menzil ve üç yüz kilometre için dört dakika gibi kısa bir sürede hızlı şarj olanağı sağlıyor. Huawei'nin teknolojisi ise kağıt üzerinde kilogram başına beş yüz W H enerji yoğunluğuyla biraz geride kalıyor. Ancak tek başına bakıldığında bu yanıltıcı bir karşılaştırmadır. Huawei'nin bataryası tamamen katı haldir. Bu da form faktörünün daha fazla güvenlik, paketleme verimliliği ve sistem entegrasyonu sağladığı anlamına gelir. Katı hal bataryalar, hacimli soğutma sistemlerine ve karmaşık termal kontrollere olan ihtiyacı ortadan kaldırır. Bu da aracın ağırlığının ve hacminin daha fazlasının kullanılabilir enerjiye ayrılabileceği anlamına gelir. Dolayısıyla kilogram başına enerji metriği yirmi dört milyonu desteklerken, paketlem, termal yönetim ve yangına dayanıklı genç piller göz önüne alındığında, gerçek dünya sistem düzeyindeki enerji yoğunluğu büyük olasılıkla dengeyi Huawei lehine çeviriyor. Dahası, Huawei'nin inovasyonu sadece spekülatif bir iddia değil. Katı hal pillerinin uzun süredir devam eden zayıf noktası olan lityum metal ile katı elektrolit arasındaki arayüzde hızlı bozulmayı nasıl aştıklarını açıklayan kritik bir patent başvurusunda bulundular.
Sülfür bazlı elektrolitleri azotla katkılayarak malzeme arayüzünü stabilize ettikleri ve katı hal pillerinin ticari olarak uygulanabilir hale gelmesini uzun süredir engelleyen elektrokimyasal bozulmayı önemli ölçüde azalttıkları bildiriliyor. Huawei, bunu yaparak sayısız pil araştırmacısının on yılı aşkın süredir peşinde olduğu bilimsel bir eşiği aşmış gibi görünüyor. yirmi dört milyon pil, bin altı yüz kilometreye kadar etkileyici bir menzil sağlıyor. Ancak Huawei teknolojisinin etkileri daha da ileri gidiyor. üç bin yüz on altı kilometre menzil potansiyeli. Elektrikli araç tasarımında fiziksel olarak mümkün olanı tamamen yeniden şekillendiriyor. Bu yalnızca bir verimlilik meselesi değil. Şarj başına kullanılabilir enerjide böylesine bir sıçrama, otomobil üreticilerine esneklik kazandırıyor. Pil boyutunu yarı yarıya azaltarak kompakt elektrikli araçlar üretebiliyor. Böylece ağırlık, maliyet ve kaynak tüketimini azaltabiliyorlar. Ya da mevcut pil boyutlarını koruyarak menzil kaygısını tamamen ortadan kaldıran ultra uzun menzilli araçlar sunabiliyorlar. Pil yerleşimini optimize edebilir ve ısı, ağırlık veya soğutma kısıtlamaları nedeniyle daha önce pratik olmayan mimariler tasarlayabilirler. Potansiyel kullanım ömrü ve bozulma profili de bir o kadar önemlidir. yirmi dört M'nin elektroliti. Özellikle soğuk havalarda lityum pil performansını önemli ölçüde artırırken, uzun şarj döngüleri boyunca kademeli kapasite kaybı ve dendrit oluşumu gibi sorunlar da dahil olmak üzere sıvı elektrolitlerin doğasında bulunan kısıtlamalara tabidir. Buna karşılık, Huawei'nin katı hal yaklaşımı dendrit riskini en aza indirir. Yanıcı sıvılar olmadan çalışır ve teorik olarak çok daha az bozulmayla binlerce döngü boyunca kapasiteyi koruyabilir. yirmi dört M B şu anda şarj hızı ölçümlerinde lider konumdadır. Ultra yüksek voltajlı altyapı gerektirmeden iki yüz mil, üç yüz kilometre boyunca dört dakikada şarj sağlama yeteneği. Özellikle yoğun elektrikli araç şarj şebekelerinden yoksun ülkelerde önemli bir pratik avantajdır. Eternalite teknolojisi, bir megawattlık şarj cihazlarına olan ihtiyacı da ortadan kaldırarak yirmi dört M donanımlı elektrikli araçların standart dört yüz veya sekiz yüz voltluk sistemlerde bile başarılı olmasını sağlıyor. Huawei, şarj hızıyla ilgili gerçek dünya verilerini henüz yayınlamadı ve katı hal sen pillerinin ilk sürümlerinin yirmi dört M'nin inanılmaz şarj sürelerine yetişememesi mümkün. Ancak bu, Huawei'nin geride kaldığı anlamına gelmiyor. Katı hal kimyası, termal sorunlar en aza indirildiği ve voltaj toleransları daha yüksek olduğu için doğal olarak daha yüksek şarj potansiyeline olanak tanır. Altyapı ve güç elektroniği yeterli seviyeye ulaştığında, Huawei'nin pilleri, karmaşık sıvı soğutma sistemlerine ihtiyaç duymadan daha yüksek hızlarda şarj edilebilir. Dahası, Huawei'nin enerji rezervi sayesinde ultra hızlı şarj ihtiyacının azaldığı söylenebilir. Bir araç tek bir şarjla bin beş yüz ila iki bin kilometre yol kat edebiliyorsa, kullanıcıların haftada bir veya iki kez şarj etmeleri yeterli olabilir ve bu da elektrikli araç sahipliğine dair düşüncelerimizi tamamen değiştirebilir. Güvenlik, batarya tasarımında kritik bir konudur ve bu noktada her iki şirket de takdiri hak ediyor. yirmi dört M'nin Impervio ayırıcısı, dendritleri bastırarak ve dahili kısa devrelerin erken tespitini sağlayarak son teknoloji koruma sunar. Pil platformları, eksi kırk santigrat derecede bile yüzde seksen kapasiteyi koruyor. B. Mevcut lityum iyon çözümlerinin ulaşamadığı bir kilometre taşı. B. yirmi dört M teknolojisini soğuk hava bölgeleri için ideal kılıyor ve elektrolitlerinin şimdiye kadar üretilmiş en sağlam katı hal olmayan platform olabileceği iddiasını destekliyor. Ancak Huawei'nin katı hal sistemi, temel yangın risklerini tamamen ortadan kaldırıyor. Yanıcı olmayan katı bir elektrolit kullanarak, elektrikli araç yangınlarının ve geri çağırmalarının temel nedeni olan termal kaçak olasılığını ortadan kaldırıyorlar. Impervio, sıvı piller için dikkate değer bir güvenlik yeniliği olsa da, katı hal teknolojisi doğası gereği daha güvenli olmaya devam ediyor ve hem düzenleyicilerin hem de otomobil üreticilerinin giderek daha fazla talep edeceği, temelde yangına dayanıklı bir mimari sunuyor. yirmi dört M'nin en büyük gücü ölçeklenebilirliğidir. Eternalite ve Impervio, mevcut lityum bazlı pil üretim hatlarına minimum düzeyde yeniden düzenlemeyle lisanslanabilir ve entegre edilebilir. Bu, benimsenme engellerini azaltır ve pazara hızlı bir giriş yolu sunar. Huawei'nin yaklaşımı ise daha uzun vadeli ve daha yıkıcıdır. Pilleri muhtemelen henüz erken prototip aşamasında veya laboratuvar ölçeğinde test aşamasında. Katı hal pillerinin büyük ölçekte üretimi hala zorlu bir süreç ve kilowatt saat başına maliyetin şu anda L F P pillerin yirmi katı olduğu tahmin ediliyor. Ancak ekranlarda, lityum iyon pillerde ve diğer teknolojilerde gördüğümüz gibi üretim olgunlaştıkça A S M O S İsma iştikçe maliyetler hızla düşüyor. Buradaki genel tablo, Huawei'nin yalnızca daha iyi bir batarya geliştirmekle kalmayıp yeni bir batarya paradigması da inşa ettiğidir. Malzeme bilimine, arayüz kararlılığına ve katı hal mimarisine büyük yatırımlar yapan Huawei, lityum sonrası dönemin zeminini hazırlıyor. yirmi dört M'nin bataryası, birçok ölçüte göre dünyanın gördüğü en iyi sıvı bazlı batarya sistemidir. Hızlı, soğuğa dayanıklı, verimli ve güvenli. Yakın gelecek için ideal bir çözüm. Ancak Huawei'nin bataryası daha büyük bir şeye, mümkün olduğunu düşündüğümüz sınırların bir adım ötesine işaret ediyor. Yaklaşık üç bin iki yüz kilometre menzili. Yanmayan kimyası ve yeni araç tasarım felsefeleri potansiyeliyle Huawei sadece elektrikli araç bataryalarını geliştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda bataryayla çalışan bir aracın ne olduğunu da yeniden tanımlıyor, tanımlıyor olabilir.
Bu piller Tesla'nın satın alınabilirliğini nasıl etkileyecek? Böyle bir atılım, kitlesel pazar araçlarıyla mükemmel bir uyum içinde. Tesla'nın yirmi beş bin dolarlık Model iki, E V Gen üçü gibi söylentilere konu olan bir modele bakalım. Huawei'ninki gibi bir katı hal pili maliyeti düşürecek, sıkı vergi indirimi kriterlerini karşılayacak ve olağanüstü bir menzil sunarak sübvansiyonlardan önce bile küresel olarak rekabetçi olmasını sağlayacak. üç bin kilometrelik menzil, Model ikiyi, özellikle Güneydoğu Asya, Afrika ve Latin Amerika gibi zayıf şarj altyapısına sahip bölgelerde yıkıcı bir güç haline getirecek. İlk dağıtım premium modellerle sınırlı olsa bile uzun vadeli strateji açıktır. Giriş seviyesi elektrikli araçlardaki lityum bazlı hücreleri, maliyet ve politika hedeflerini karşılayacak şekilde değiştirin. Bu, hem Tesla'ya hem de yeni otomobil üreticilerine, kırılgan lityum tedarik zincirlerine güvenmeden sürdürülebilir ve yerel olarak uyumlu araçları ölçeklendirmek için bir plan sunar. Ayrıca, Huawei'nin pili sabit enerji depolamasında devrim yaratabilir. Sıfır termal patlama riski, ultra uzun çevrim ömrü ve soğuk iklimlerde verimli performansıyla bu hücreler, özellikle lityum depolamanın sorun yaşadığı Tibet, İskandinavya veya Alaska gibi yerlerde uzak veri merkezlerinden merkezi olmayan yenilenebilir şebekelere kadar her şeye güç sağlayabilir. Hasarsız sıfır volta kadar deşarj yeteneği, şebeke dışı kullanımda esnekliği artırır. Üretim açısından bakıldığında, Huawei'nin pili lityum iyon üretim hatlarıyla kısmen uyumlu. Yeniden yapılandırma maliyetlerinin mevcut li-iyon fabrikalarına göre yalnızca yüzde on olduğu tahmin ediliyor ve bu da geçişi ekonomik olarak uygulanabilir kılıyor. Bu, altyapıyı yenileme konusunda isteksiz olan giga fabrika sahipleri için önemli bir avantaj. Pilin arkasındaki temel bilim, katı elektrolitler ve gelişmiş nano yapılı elektrotlara odaklanıyor. Geleneksel grafit anotların aksine Huawei'nin modeli, yüksek kapasiteli metalik lityum veya silikon anotlarla eşleştirilmiş, tasarlanmış seramik veya sülfür bazlı elektrolitler kullanabilir. Bu anotlar, hem hızlı şarj hem de uzun ömür için önemli olan yüksek iyonik iletkenlik, termal kararlılık ve daha iyi arayüz teması sunar. Küresel çapta bu durum, yıllardır ticari olarak piyasaya sürülmeden katı hal pilleri üzerinde araştırma yapan Toyota, Samsung S D I ve QuantumScape gibi şirketler üzerinde baskı yaratıyor. Huawei'nin beklenmedik atılımı bu oyuncuları hızlanmaya zorluyor. Sessiz kalsa da Tesla'nın bile paralel mimariler üzerinde çalıştığı ve hali hazırda birkaç ilgili patenti kaydettiği söyleniyor.
Elektrikli araç batarya devrimine öncülük etmesi için Huawei gibi bir teknoloji şirketine mi güvenmeliyiz? Yoksa otomobil üreticileri bildiklerine mi bağlı kalmalı? Teknoloji devleri mi? Otomobil üreticileri mi? Bu yarışı kim kazanır? Lütfen görüşlerinizi bu videonun altındaki yorumlar bölümünde paylaşın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Tesla, E V veya Tesla Bot hakkında daha fazla heyecan verici bilgi edinmek istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Ayrıca en yeni videolarımızı asla kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.